Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 3 tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Hayırlı günler, ben Burak. Ben size babamla ilgili bazı itiraflarda bulunacağım. Onun neler yaptığını, aslında ne kadar kötü bir insan olduğunu ismini değiştirerek anlatmak istiyorum. Çünkü bu sorunlar beni yiyip bitirdi sanki. Paylaşırsam biraz olsun içim rahatlar. Hem de dinleyenler bana yol gösterir belki. Babam 55 yaşında. 40 yaşına kadar sanayide çalışmış bir adam. Bir ara işleri durgunlaştı. Babam da işi bırakmak zorunda kaldı. Babam yine sanayide çalışır diye beklerken o çok farklı bir yol seçti. Önce bize anlatmadı. Telefonuyla gece gündüz birileriyle konuşuyordu. Kiminle konuştun diye sorduğumuzda iş diyordu sadece. Ama ne iş olduğunu söylemiyordu. Önce üstünde çok durmadık. Ama babam kısa sürede kredi borçlarını kapatıp bir de araba bakmaya başlayınca bu kadar parayı nasıl kazandığını merak ettik. Ve sonunda öğrendik. Meğer babam bir dolandırıcıymış. Kendisine bir ofis açmış. Şifa, biyoenerji, rukiye, aklınıza ne gelirse tabelaya yazdırmış. Bu olaydan sonra annemle çok kötü kavga ettiler. Annem böyle bir parayı yemek istemediğini söyleyince babam da defolun gidin o zaman evimden. Kendi kazandığınızı yiyin dedi. Bizi evden kovdu. Babamdan hiç beklemezdim böyle bir şey. Annemden boşanmaya yer arıyormuş sanki. Annemle boşandılar. Biz iki kardeşiz. Benden 5 yaş büyük bir ablam var. Biz annemle yaşamaya başladık. Babam da zenginliğine zenginlik katmaya devam etti. Aradan zaman geçince babam beni aramaya başladı. Ben de kal, ben senin babanım gibi şeyler söylüyordu. Aslında ne olursa olsun özlemiştim onu. Bu aramalardan bir süre sonra babamın yanında kalmaya karar verdim.
Babam çok güzel bir ev almış. İçini de çok güzel yaptırmıştı. Tüm eşyaları yeniydi. Sabah ofisine gidiyor, akşamsa eve dönüyordu. Tabii döndükten sonra da telefonları hiç susmuyordu. Tanınmamak, yakalanmamak için de kendince yöntemler bulmuş. Babam sakal sevmez, hep tıraş olurdu. Bu yüzden çareyi takma sakalda bulmuş. Ofisine giderken o sakalı takıyordu. Tıpkı gerçek gibiydi. Böylece hem tanınmıyor hem de daha mübarek bir görüntüsü oluyordu. Bazen de sebebini anlamadığım bir şekilde kadınlardan eve gelenler oluyordu. Bu kadar tanınmamak için uğraşan adam bu kadınlara evinin adresini neden veriyor diye düşünüyordum. Sonradan anlaşıldı tabii. Babam tıpkı televizyonlarda gördüğünüz, filmlerde izlediğiniz sahtekar sapık hocalardan olmuştu. Onlara çeşitli vaatlerde bulunup cinsel birliktelik yaşıyordu. Bir de üstüne para alıyordu. Bunları öğrenip babamı iyice tanıyınca annem iyi ki boşanmış dedim ve tabii onun yanından ayrıldım. Biz çok da büyük olmayan bir şehirde yaşıyoruz. Annemin yanında da olsam babamın neler yaptığını duyuyordum ve çok utanıyordum. Öyle bir babam olacağına keşke hiç olmasaydı. Bir gün ofisi basılmış. Gelen kadınlardan biri durumu yakınlarına anlatmış. Onlar da babamı öldürme niyetiyle ofisi basmışlar. Ama babam kedi gibi dört ayağının üzerine düşmüş yine. Binaya girdiklerini görünce üst kata saklanmış. Onlar ofise girip eşyaları kırarken babam da binadan çıkmış gitmiş. Bir daha da yapmadı böyle şeyler demek isterdim ama nerede? Babam ofisini ve adını değiştirdi. Yeni bir hoca olarak devam etti işe. Takma sakal, takma bıyık, peruk, gözlük gibi şeyler takıp kendisini gizliyormuş. Dışarıdaki hali ofisteki haline hiç benzemiyordu. Bu yüzden sokakta rahat rahat yürüyebiliyordu. Ancak dedim ya, pek kalabalık bir yer sayılmaz buralar. Bunun duyulması uzun sürmedi. Bir gün babamı ofisten çıktığında takip etmişler. Issız bir sokakta önünü kesip bayılana kadar dövmüşler. Sonra babam bu işleri bıraktı demek isterdim ama yine nerede? Baktı buranın suyu çıktı, İstanbul'a gitti. Bu arada beni aramaya da devam etti. Bazen açtım, bazen açmadım. Merak ediyordum ne halde olduğunu. Annem de aradığını görünce aç bakalım yine ne diyecek derdi. Öyle açardım. İstanbul'a çağırdı beni. Olmaz dedim. Ben seninle aynı ortamda kalamam. Gitmedim yanına. Uzun dönemde telefonlarını açmadım.
Ancak bir gün tanımadığım bir numara aradı beni. Babamdır diyerek düşündüm. Kendi numarasından açmadığımı anlayınca başka bir numaradan arıyordur. Açtım. Efendim dedim. Genç bir kız sesi. Burak'la görüşecektim dedi. Evet benim. Siz kimsiniz dedim. Bir sessizlik oldu. Alo. Sesim geliyor mu? Siz kimsiniz dedim yine. Ben senin kardeşinim dedi. Başımdan kaynar sular döküldü. Benim bir tane ablam var. Yanlış oldu herhalde. Kardeşim yok benim dedim. Hayır, yanlış değil. Bak Burak, neredeysen bir buluşalım. Sana her şeyi anlatacağım dedi. Buluşmayı kabul ettim ama anneme de ablama da bu durumdan bahsetmedim. Bir parkta buluştuk. Benden küçüktü. Babama çok benziyordu. Bir an önce her şeyi anlatmasını istedim. Onun annesi benim babamla bir dönem görüşmüş. Tabii babam evliyken. Bu yasak aşktan da bir kızı olmuş. Kadının doğurmasını istememiş aslında, karşı çıkmış. Ama kadın inat etmiş, doğurmuş. Babamın işleri o dönem bozulmuş, kadın falcıymış. Geçimini bu yolla sağlıyormuş. Babam da düşünüp taşınmış, böyle bir iş yapmaya karar vermiş. Çünkü babam yasak aşktan doğan biricik kızının yokluk görmesini istememiş. Bu yollara girmiş. Bu arada kız çok fena birine benziyordu. Öyle anneden, öyle babadan nasıl bir kız çıkar tahmin edersiniz az çok. Bunları bana anlatmasının sebebini söyleyince daha iyi anlarsınız hatta. Kadın babamla kavga edip ayrılmış. Ben de her şeyi ailene anlatacağım demiş. Şimdi ana kız bir olmuşlar, babamı rezil etmeye çalışıyorlar. İyi de benim babam zaten rezil biri. Rezilin dibi. Bizim gözümüzde daha fazla düşemez ki. Ha bir kardeşim olduğunu duymak beni şok etti, doğru. Ama babamla ilgili farklı bir şey hissetmedim. Bu arada kıza dedim ki, babam bu işleri yaparken kadınlarla birlikte oluyordu. Annenin bundan da haberi var mı? Cevap midemi bulandırdı. Annemin her şeyden haberi var, benim de var dedi. İnanamıyordum duyduklarıma. Biri beni uyandırsın, nasıl bir kabusun içindeyim diyorum. Bir de şu var. Bu kadın bunca şeyden dolayı babamdan ayrılmadıysa, acaba nasıl büyük bir şey oldu ki aralarında şimdi ayrıldı? Bunu da sordum. Para meselesiymiş. Sen çok aldın, ben az aldım diye kavga etmişler. Tam da onlara yakışır bir ayrılma. Bak kızım dedim. Ben o adamı babam olarak görmüyorum ki seni kardeşim olarak göreyim. Tamam, anlattın içindekileri, rahatladın. Bir daha görüşmeyiz zaten. Ben sizinle muhatap olmak istemiyorum. Ne babamla ne de seninle. Hadi eyvallah dedim, kalktım masadan. Ama bunlar ne biçim insanlarmış öyle.
Anneme ayrı ulaşıp anlattılar, ablama ayrı ulaştılar. Annemi kadın kendisi aramış üstelik, utanmadan her şeyi anlatmış. Kocan bana aşık oldu, sen işte sanırken bana gelirdi hep. Bir de kızımız var demiş. Annem de sen utanmıyor musun evli adamdan çocuk yapmaya deyince kadın arsızca demiş ki sen de iyi karılık yapsaydın da kocanın gözü dışarı kaymasaydı. Canım annem kalp krizi geçirecekti bunlar yüzünden. Ne kadar sevmese de herkesin bir gururu var. Edilecek laflar mı bunlar? Annemi sinirlendirip babamın üstüne salacaklar. Dertleri oydu. Ama biz tuzağa düşmedik. Allah belanızı versin dedik, konuyu kapattık. Her şeyi göze almış bir kadın babamı ihbar etmez mi? Tabii ki eder. Son yaptığı da o oldu. Babamı ofisinden almış polisler. Şimdi cezaevinde. Bir de mektup yazmış bize. Çok pişmanım, beni affedin demiş mektupta. Bizi o kadın için hem de para için bıraktı. Şimdi kadın elinde avucunda ne varsa yedi. Bir de üstüne cezaevine tıktırdı. Babam da bizden helallik istiyor. Anladı tabii hatasını. Ben ne için yuvamı yıktım diye düşündü. Derler ya içeride insanın düşünecek çok zamanı olur diye. Biz babamı sildik ama bir yandan da kötü mü yapıyorum acaba diyorum. En azından mektup yazıp halini hatrını sorsam mı? Sonra yok diyorum. O size neler yaptı. Annene neler çektirdi. O sizin halinizi sordu mu hiç? İşte kararsız kaldığım nokta burası. Babam böyle bir adam. Şimdi pişman olduğunu söylüyor. Sizce onu affetmeli miyim yoksa tamamen silmeli miyim? Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhaba, kanalında başarılar diliyorum öncelikle. Benim yaşadıklarım çok uzun aslında. Anlatsam film olur dedirtecek cinsten. Ama size o kadar uzun anlatmayı düşünmüyorum. Yazmak günlerimi alır çünkü. Biz Konyalıyız. Daha küçük yaşta Kur'an kursuna gittim. Orada çok fazla olay yaşadım. Onları anlatmak istiyorum. Gerçek ismimi söylemeyin lütfen. Bunun yerine Zehra diyebilirsiniz. Kurs sabah olurdu, öğleye kadar sürerdi. Sonra öğle namazını kılar, eve dönerdim. O zamanlar ben 7-8 yaşlarındaydım. Arapça bana çok zor gelmişti. Bir türlü öğrenemiyordum nedense. Çoğu arkadaşım Kur'an okumaya geçmişti bile. Ama ben heceleyerek bile okuyamıyordum. O harfler bana çok yabancı geliyordu. Kursta da sırasıyla okumamızı isterdi hoca. Ama ben okuyamadığım için benimle dalga geçerdi çocuklar.
Bir gün yine böyle dalga geçtiler. Tembel, okuyamıyor, öğrenemiyor demeye başladılar. Hoca susturdu tabii. Çok ayıp, günah. Arkadaşınızla dalga geçmeyin. O da öğrenecek elbette dedi. Ama ben çok içerledim o gün. Eve ağlaya ağlaya gittim. Allah'ım dedim. Sen beni sevmiyor musun yoksa? Diğer arkadaşlarım öğrendi. Ben neden öğrenemedim hala? O gece rüyamda kendimi yemyeşil, cennet gibi bir yerde gördüm. İleride 6-7 tane çocuk oturuyordu. Başlarında da onlara bir şeyler anlatan öğretmen gibi bir adam vardı. Yanlarına gittim, ben de oturdum. Hoca dedi ki, bakın Zehra da geldi. O da Kur'an öğrenecek. Ben rüyamda da ağlamaya başladım. Ama ben öğrenemiyorum. Herkes benimle dalga geçiyor dedim. Hoca beni yanına çağırdı. Kalktım, yanına gittim. Tüm öğrenciler bize bakıyor. Hoca Kur'an'ı aldı eline, açtı rastgele bir sayfasını. Rahman suresi açıldı. Koy dedi elini. Kitabın üstüne elimi koydum. Oku dedi. Okuyamam ki dedim. Oku dedi tekrar. Okuyamıyorum dedim. Daha sert bir şekilde oku dedi. Ve ben bir anda o Rahman suresini tecvidli bir şekilde okumaya başladım. Sesim o kadar güzeldi ki bizi izleyen çocuklar duygulanıp ağlamaya başladı. Ve bir anda uyandım. Yerimden zıpladım hemen, dolaptaki Kur'an'ı indirdim. Açtım bir sayfasını. Rahman suresi açıldı ve okumaya başladım. Bunları yazarken inanın ağlıyorum. Tıpkı rüyamdaki gibi tecvidli bir şekilde okuyordum. Rahman suresini gözyaşları içinde okudum. Okumam bitince Kur'an'ı kapattım. Arkamdan bir ağlama sesi geldi. Dönüp baktığımda kapıdan beni izleyen annemi gördüm. Nasıl okuyabildin öyle dedi. Rüyamı anlattım anneme. O gün kursa geldi benimle. Hocaya anlattık gördüğüm rüyayı. Maşallah dedi hoca. Ne kadar içten istediysen Allah sana en güzel şekliyle öğretmiş. O günden sonra Kur'an'ı en güzel ben okudum. Tüm arkadaşlarım şaşırmıştı. Bir yerde Kur'an okunacaksa hemen benden rica ederler. Ben okudukça insanlar gözyaşlarını tutamaz. Allah bunu nasip etti bana. Yine kursta yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Kursta sadece Kur'an öğretilmiyordu. Namaz kılmak, dua ezberlemek, günahlar, sevaplar da öğretiliyordu. Kursa bir kız öğrenci gelmeye başladı sonradan. Ama kız konuşamıyor. Kur'an derslerine de giriyordu. O da öğrenecek tabii. İçinden de olsa okuyacak. Dediklerimizi anlıyordu ancak sadece konuşamıyordu. Kurstaki çocuklar onunla da dalga geçmeye başladı. Sen zaten konuşamıyorsun ki neden geldin buraya diye alay ettiler.
Tabii onun halinden de en iyi ben anladığım için hep onu savundum. Bir gün herkes çıktı, o çıkmadı. Caminin içindeydi. Ben de bir bakayım dedim. Onu içeride namaz kılarken buldum. Tek başına namaz kılıyordu. Geçtim arkaya, onu izlemeye başladım. O namaz kılarken, yazarken ellerim titriyor, inanır mısınız? Başında bir meleğin durduğunu gördüm. Ama ne kadar güzel bir melek. Nur saçılıyor yüzünden. Güneşe bakarken gözleriniz kamaşır ya hani. Ben de meleğe bakarken öyle gözlerim kamaştı. Sonra melek kayboldu. Ben bunu yaşadığımda 10-11 yaşlarındaydım. Olduğum yerde ağlamaya başladım. Hem korktum ne kadar güzel olsa da, hem de duygulandım. Bir yandan da kızın durumunu üzüldüm, konuşamıyor falan diye. Gözlerimden yaşlar sürekli akıyor. Kız namazını bitirdi, arkaya bana doğru döndü ve üzülme dedi gülümseyerek. Şaşkınlıktan dilimi yutacaktım neredeyse. Sen konuşuyor musun dedim. Hiçbir şey demeden camiden çıkıp gitti. O kız gerçekten konuşamıyordu. İşaret dili falan öğretmişlerdi ona. Ama bana orada üzülme demişti, diyebilmişti. Sanki şey gibi, üzülme Allah'tan geldi. Allah'ın verdiği sıkıntıya üzülme der gibi hissettim. Bunu da hocaya anlattım. Sen bunu pek dillendirme, pek anlatma diğerlerine dedi. Ama dedi çok büyük bir olaya şahit olmuşsun. Hoca hayaldir gördüğün demedi veya yalan söylediğimi düşünmedi. Çünkü ben hiç yalan söylemezdim. Kendi zararıma da olsa hep dürüst olmuştum. Hoca da artık o kadar yıl beni çok iyi tanımıştı. Bu yüzden bana inanıyordu. Kurstaki yaşadıklarım böyle. Ben size biraz da diğer yaşadıklarımı anlatayım. İlerleyen zamanlarda da böyle mucizelere şahit oldum çünkü. 28 yaşındaydım. Bir oğlum olmuştu. 3 yaşındaydı daha. En hareketli zamanlarıydı. Yerinde durmazdı. Sürekli bir yerleri karıştırırdı. Evin içinde oradan oraya giderdi. Ben de hep peşinde gezerdim. Ve her gece çocuğumu uyuturken ona dualar okurdum. Allah'ım sana emanet oğlum. Onu her türlü görünen görünmeyen varlıkların şerrinden, kazadan, beladan koru derdim. Öpüp yatardım. Bir gün kayınvalidemler gelmişti bize. Ev çok kalabalıktı. Eltim vardı, onun çocukları vardı. Ben de yemek hazırlıyordum. O an çocuk çıktı aklımdan. Zaten ortalıkta oynuyordu diğerleriyle. Ben de nasıl olsa içeridekiler bakar diye çok dikkat etmedim. Yemekleri hazırladım, sofrayı serdim. Herkesi çağırmak için içeri gittim. Buyurun sofra hazır, yemeğimizi yiyelim dedim. Bu arada gözüm oğlumu aradı. Yoktu etrafta.
Diğer odalara baktım. Yatak odamın kapısının açık olduğunu gördüm. O kapıyı da boyu nasıl yetti açtı bilmiyorum. Girdim içeri. Bizim duvarın önünde kocaman eski bir dolap vardı. Oğlumu o dolaba tırmanmaya çalışırken buldum. Zaten ben odaya girdim, oğlum dolabı çekmeye falan çalışıyordu. Kapaklarından tutmuş bir şekildeydi. Dolabın oğlumun üzerine doğru devrildiğini gördüm. Böyle saniyelik bir olaydı. Girdim ve dolabın aşağı doğru düştüğünü gördüm. Dolap tam düşecekken öteki ucundan bir el fark ettim. Böyle dolabı anında durdurdu ve dolap o şekilde kaldı. Yani yarı eğik, havada durdu. Toplasanız o kapıdan girmem ve bunları görmem 3 saniye ancak sürmüştür. Bir çığlık attım. Koştum oğlumu aldım oradan. Herkes geldi sesime. Ne oldu, çocuğa mı bir şey oldu dediler. Ellerim, ayaklarım zangır zangır titriyordu. Dolaba baktılar. Bu dolaba ne olmuş, nasıl böyle kalabilmiş dediler. Oğlum da bağırışımdan korktu tabii, ağladı o da. Bu da yaşadığım diğer mucize. Eğer o durduran her kimse durdurmasaydı benim çocuğum paramparça olurdu o dolabın altında. Üstümden atamadım bu korkuyu. Şimdi büyüdü ama dolabın önünde görünce o an gelir aklıma. İçim bir garip olur. Son bir olay daha anlatacağım, sonra bitireceğim. Eşim işten çıkmıştı. Zor dönemlerden geçiyorduk. Borçlar, dertler gırtlağımıza kadar gelmişti. Bir de çocuk var tabii. Kayınvalidemin bir bileziği varmış. Bize geldi, onu verdi. Alın bununla borçların bir kısmını kapatın. Biraz nefes alın dedi. Kayınvalidem gerçekten melek gibi bir insandı. Gönlü çok boldu. Aldık bileziği, bozdurduk. Eşim yeni bir iş bulana kadar o bizi idare etti. Çok şükür. Yalnız şöyle garip bir şey oldu. Kayınvalidem gelirken bileziği bilezik kabına koymuş. Onu da çantasına atmış, öyle getirmiş. Bizden gittikten sonra bir bakmış, bilezik kutusuyla beraber çantanın içinde duruyor. Bize söyledi. Hatta kızdı biraz. Niye geri koydunuz bileziği dedi. Yok dedik, geri koymadık. Bilezik bizde. Nasıl olur dedi o da. Bilezik bende. Başka da bir bileziği yokmuş zaten. Bir tane bileziği kalmış, onu da bize vermiş. Bir bilezik oldu iki bilezik. Nasılını sorgulamıyorum artık. Allah'a şükrediyorum sadece. Ve hepinizi ona emanet ediyorum.
İkinci hikayemizin de sonuna geldik. Şimdi üçüncü hikayemize geçelim. Pınar Hanım merhaba. Kanalınızı bir hafta önce keşfettim. Çok güzel hikayeler var. Ben de yaşadığım bir olayı paylaşmak istiyorum. İsmime Figen diyebilirsiniz. 2014 yılıydı. Bir işe girmiştim. İş arkadaşlarımdan biri aynı zamanda en samimi olduğum Burcu'ydu. Burcu hareketli bir kızdı. Sabırsızdı, yerinde duramazdı. Bir gün geldi işe yine kıpır kıpır. Ne oldu sana Burcu dedim. Akşam bana gelsene, çok güzel şeyler olacak dedi. Ne olacak çatlatma da söyle dedim. Akşam gelince görürsün ama biraz özenli gel. Bunu bir parti gibi düşün dedi. Anlaştık, tamam gelirim dedim. Akşam eve uğradım, özenerek hazırlandım. Arkadaşımın evine gittim. Benden önce gitmişti herkes. Kız erkek karışık. 10 kişilik bir gruptu. Hepsi birbirini tanıyordu. Bir ben vardım yabancı olan. Burcu geleceğimi söylemiş olacak ki şaşırmadılar beni görünce. Herkes çok şıktı. Erkekler çok centilmendi. Bir masaya oturduk. Ne olacağını, ne için toplandığımızı merak ediyordum tabii. Önce yemek yedik. Sonra olaylar başladı. Bunlar cemaat gibi bir şey, cinleri olan, o alemle bağlantısı olan insanlar. Hepsi farklı şehirlerde yaşıyor ve 2-3 ayda bir toplanıyorlar. Toplandıklarında da cinler alemiyle irtibata geçiyorlar. Orada cin daveti yapmak istediler ama ben istemedim. Gitmek istediğimi söyledim. Burcu olmaz dedi. Buraya kadar geldin. Eğlenceli kısmı kaçıracaksın. Bu nasıl eğlence olabilir? Davet yapacağız diyorsunuz. Ben gideyim. Siz ne yaparsanız yapın dedim. Burcu da gitme diye ısrar etti. Korkmuş çocuk gibi de gözükmek istemiyorum bir yandan. Çok kalmam o zaman deyip oturdum. Onlar ne yapacaklarını çok iyi biliyordu. Bir şeyler okudular. Dua sanırım. Anlayamadım. Aynı anda aynı şeyleri söylediler. Masada ikisi başlarda, biri ortada olmak üzere 3 tane mum vardı. Bu mumlar o dualar okundukça duman çıkarmaya başladı. Söndürmüşüz gibi duman çıkıyordu ama yanıyordu da. O duman öyle bir çoğaldı ki 3 mumdan da aynı şekilde dumanlar tavana değiyordu. Nefesimi tuttum artık. Ya dedim bugün ölürüm ya da aklımı yitiririm. Onlar o dumanlarla konuşmaya başladılar. Ben sadece duman olarak görüyordum. Onlar ne görüyordu bilmiyorum.
Daha da ilginci cinler aleminden bir şeyi getirmelerini istediler. Bunun adını daha önce duymamıştım. Bir saniye içinde istedikleri şey masada belirdi. Bu bir yiyecekti. Gençlik sırrı deyip güldüler. Meyveye benziyordu ama sadece cinler aleminde oluyormuş. Bana da verdiler. Hayatımda yediğim hiçbir şeye benzemiyordu tadı. Çok farklıydı ama güzeldi. Daveti sonlandırdılar. Bana da teklifte bulundular. Aramıza bundan sonra gerçekten katılabilirsin dediler. İstemem, yok ben kötüyüm zaten. Eve gitmek istiyorum dedim. Burcu beni yolculadı. Eve geldim. Kendimi yatağa attım. Soğuk soğuk terliyorum. Kesin hasta olacağım dedim. Yatarken uyumuşum. Rüyamda o meyvenin yetiştiği ağaçlarla dolu bir yerdeyim. Ama o meyve sadece cinler aleminde yetiştiğine göre cinler alemindeyim. Etrafta değişik yaratıklar var. Sadece kafası olan bedensiz yaratıklar mesela. Yaratıklar etrafımı çevirdi ve meyveden neden yediğimi sordu. Ben meyve yemedim. Sadece bakıyordum, hiçbir şeye dokunmadım dedim. Yalancı, yalancı diye hepsi bir yerden söylenmeye başladı. Yalan söylemiyorum, yemedim dedim. Bu meyveden yiyen buraya aittir. Artık bize aitsin dediler. Onlar üstüme doğru gelirken uyandım. Üstüm başım sırılsıklam olmuş terden. Kalktım, bir duş aldım. Burcu'yu aradım, gördüğüm rüyayı anlattım. Bana telefonda alaycı bir sesle doğru söylemişler dedi. Doğru mu söylemişler? Ne diyorsun sen Burcu dedim. Bakın belki inanmayacaksınız bu anlattıklarıma. Ama inansanız iyi olur. Belki de size de ulaşır bu insanlar. Bu gruba bulaşan çıkmak için yerine başkasını sokmak zorundaymış. Gruba giren kişinin bir başkasına bu meyveyi yedirerek üzerinden bu cinleri atması gerekiyormuş. Giren kişi başkasını yerine sokmak için 2-3 ay beklemeliymiş. Her buluştuklarında birilerini bu şekilde kandırıp cinler alemine bağlıyorlarmış ve kendileri kurtuluyormuş. Sonra yeni giren kişilerle birlik olup başkalarını kandırıyorlarmış. Öncelikle 2-3 ay bu sıkıntıları yaşamak zorunda kaldım. Cinler tarafından tecavüze bile uğradım. Sürenin sonuna geldiğimde birini yerime koyup gruptan çıkmayı düşünüyordum. Öyle de yaptım. Bu kötülüğü yapacağım kişinin tanıdığım biri olmamasına dikkat ettim. Bu yüzden sürenin sonuna kadar gece kulüplerine gittim. Orada birileriyle tanışmam kolay olur diye.
Sonunda biriyle arkadaş oldum. O benimle sevgili olduğunu sandı. Onu arkadaşlarımla tanıştıracağımı söyledim o gün ve diğerlerini çağırdım. Çağırdıktan sonra o meyveden ona da yedirdim ve ben kurtuldum. Onun da hayatını mahvettim. İşten ayrıldım. Bir daha hiçbirini görmedim. Size uyarmak için yazdım bu yazıyı. Lütfen anlattıklarıma inanın. Bunlar bu musallatı üzerlerinden atmak için yapıyorlar. Eğer bir gün böyle insanlarla karşılaşırsanız o meyveyi sakın yemeyin. Evet, son hikayede oldukça enteresanmış. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.